Ay mis gibi de kokmuş. Böyle bekliyorsun, biri gelsin pilav yapsın sana.
Biri gelsin bana anlatsın.
Banu to the rescue.
Şimdi tencerem temiz mi?
Tencerem parıl parıl bak. Güzel bir tencerem var.
Sen anca tencerenin güzelliğine bakıyorsun.
Tabii canım, bakıyorum kırmızıysa alıyorum.
Çok güzel. Şimdi bu kızım.
Heh.
Pilav yapmak için malzemeleri sayıyorum. Pirinç, su, tereyağı ve ayçiçek yağı, zeytinyağı, hangi yağı kullanmayı seviyorsan.
Pirinç, su, Aa, bu Türk kahvesi gibi.
Kahvenin yerine pirinç koyuyorsun gibi düşün. Pirinç ve su.
Tamam, pirinç var. Pirincimiz burada.
Tamam, iki su bardağından yapalım.
Su bardağı. Su bardağı deyince sen ne anlıyorsun?
Evet. Su bardağı, su bardağı, su bardağı.
E hadi bu olsun.
Kızım ordu doyurma ya.
Şimdi ölçümüz şu. Bir bardak pirince bir buçuk bardak soğuk su katacağız.
Hmm. O zaman şununla yapalım. Bununla yapalım.
Peki.
İkisinin de milimi aynı.
<laughs>
Milimi aynı olabilir ama mililitresi aynı değildir.
İşte neyse.
Karar ver ya. Aa, bir pilav yapacağız, bardak seçmeye çalışıyorsun.
<laughs>
Hangi ölçüyorsun?
Haklısın, sen söyleyeceksin.
Önemli olan senin ölçün aynı olması. Tamam, bu o zaman. Tamam, al bunu kaldır.
Ver.
Çabuk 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 çabuk. Oho, al şu kadar bir tane pilav yapacağız.
Açayım şunu şimdi ben.
Ha.
Bu bir bardak mı?
Üç bardak gibi mi duruyor?
Yani doğru soruları akıllıca sorular sor.
Tamam ama sen tepeleme var, bir silme var, bir süzme var. Bu hangisi?
Senden hiçbir beklentim yok benim. Yani sadece bir bardak pirinç versen yeter.
Tepeleme mi yapayım?
Tepeleme değil o.
Lütfen tepeleme yapabilir miyim?
Hadi bir tepeleme yap bakayım. Bir tane süzgeç çıkar.
Teperim ha. Niye?
Yıkayacaksın herhalde pirinci.
Ha.
My rules, my body.
Niye yıkıyoruz pirinci?
Nişastasını atıyoruz.
Atıyorsun vallahi.
Hayır.
Vallahi atıyorsun ya. Dur yıkıyorum.
Sor Derya Şensoy ablama. E, süzgeç alacaksın, bir tane pirinç süzgeci.
Süzgeç.
Şu olur mu? Bu.
Hiç olmuyor.
Bu olmuyor. Nadire.
Ha şu mu?
Burası tatil köyü falan mı? Sen yalandan bu evi mi tuttun? O nerede, bu nerede diye sorup duruyorsun. İnanmıyorum, burası senin evin değil ya.
Ay yok artık ya.
Şimdi buraya bunu döküyoruz. Tanıştırayım, bu da ellerimin marifetli olduğunu gösteren yüzüğü.
İçinde kalmış.
Nişastalar ayrıldı mı Banu?
Bu bitti Türk.
Bitti mi? Yıkadık mı? Ha, şimdi ne yapacağız?
Yıkadın yıkadın.
Kurulayım mı?
Bir havlu yardımıyla kurula pirinçleri tek tek ama.
Yok artık. Sayayım bir de istersen. Kaç pirinç?
Pirincin taşını ayıklamak ne demek sen biliyor musun?
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın biliyorum.
Kont, ne yapıyorsun oğlum sen?
Hmm. Annesi pilavı yapacakmış kuşuşuna. Uh, uh, uh. Bak gördün mü, yapabilirsin diyor.
Dökeyim mi bunun içine?
Tabii ki hayır.
E niye yıkadık bunu?
Boşu boşuna yıkadın. <laughs>
Siyah bir pilav yapıyorlar. Bunu ona çevirirsek.
Hiç o konuya girmeyelim lütfen Kumsal. Yani daha biz beyazını yapmadık, siyahını mı yapacağız?
Ama
<laughs> Ocağın altını yaktın mı?
yok.
Evcilik mi oynuyoruz biz?
Tamam da şimdi yani sadece bunu mu ısıtacağım?
Yalandan mı yapıyoruz?
Niye yakayım? Ta- tavan yansın diye mi yapıyorsun?
Tenceren yansın. Tava da değil o, tencere o.
Evet.
<laughs> Allah'ım ya.
Sen buraya gelsen ne olur yardıma?
Kızım.
O ne saçmalık? Da
Kamera.
Hırkasını giymiş. Çok soğuk Banu buralar.
Ay benim sırtım ürperiyor seni görünce.
Üşümeyesin. Diyor.
Sinirlerim bozuluyor sana bir şey öğretirken ürperiyorum, o yüzden giyiyorum.
Bana bak bu yandı. Ne, ne yapacaksam yapayım artık.
Yanmadı yanmadı. Kızım koysana. Aa, daha tencereden korkuyor bu yanacak diye.
Çok seviyorum.
Ay.
O yüzden yemek yapmak istemiyorum. Kıyamıyorum.
Ayçiçek yağını çıkar.
Ayçiçek yağı.
Tereyağı çıkar.
Tereyağı. Değil mi?
Neyle yapıyorsunuz pilavı?
Hafif olsun. Böyle onu yedikten sonra o reklamlardaki gibi böyle uçalım.
Yavrum öyle bir şey yok. Gelmeyeceğim mi? Uf, gel de gel gel de gel.
Gel.
Şimdi sen lütfen bir tereyağı çıkart, bir ayçiçek yağı çıkart.
Sen hangisiyle en hafif yapılacağını bana de, çıkarıyorum.
Sen çıkar, ben sana diyeceğim. Sen bul bulamayacaksın çünkü onun için oyalanıyorsun.
Hayır, iki iş yaptırma. Bunu ben yaptım dediğimde ay ne şahaneymiş desin.
Ha, tamam o zaman tereyağı çıkart.
Tereyağı.
Bu, bu, bu sırrı budur pilavın.
Bu koronadan dolayı böyle altı kat sarıyoruz biz bunları.
Çok fevkalade. Kumsal itiraf et, burası kimin evi?
Buldum vallahi.
Çak. Kırmızı çıkarayım değil mi?
Tabii, çok şık.
Uyumlu olsun.
Tabii tabii.
Tamam.
Şimdi bir parça kes oradan.
Aa, ben bir şey unuttum.
Ne?
Bir dakika.
Tenceren yanıyor.
Bak tencereyi yakacağım dedim sana. Hah. <laughs> Yani.
Ben şu an ocağın başında kurdeşen döküyorum.
Bak ben bunu böyle bir hareketlerle falan kesmek istiyorum.
Ne kadar koyacağım?
Yani bu şu kadar bir şey koyacaksın.
Hı.
Oo çok o.
Yarısı iyi mi?
İyi iyi koy. Koy koy artık koy. Oh be, ay tencereye bir şey düştü. Allah'a bin şükür.
Oh oh oh.
Sonunda böyle bir şey koyabildi tencereye.
Oh oh.
Bak on dakika oldu yemin ediyorum. Tel şehriyi versene.
Ha, tel şehriye. Bir dakika ilk önce şunu. Banu ben mutfağı toplamadan iş yapmayı sevmiyorum. Evet.
Hiçbir şey toplama. Tel şehriyi çıkar. Çabuk çabuk çabuk.
Tel şehriyeyi dört dakikada bulamam.
Dört dakikada yapacaksın. Hadi. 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 Hadi yavrum.
Geldim. İki tip şehriye var. Banu.
Fark etmez, ver ince çık.
Hangisi?
Tel tel tel.
Tel.
Çabuk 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 çabuk. Hadi açtım sana kapağı.
Hadi hadi sen de koy o zaman.
Elinle koy şöyle, at bakayım. Koy koy koy.
Ay.
Biraz daha.
Bir dakika gözlükten göremiyorum. <laughs>
Gözlük de kalsın. Üç dakika kaldı. Çabuk. Bu kaşıkla mı yapacaksın? Hangi kaşıkla yapacaksın?
Hayır onunla yapamayız. O süs kaşığı.
Çabuk kaşık. <laughs> Burada işe yarar bir kaşık yok mu mutfak için?
Tamam.
Çabuk, iki dakika kaldı. Hadi hadi çabuk.
Bu oldu mu?
Karıştır. Evet.
Buna yetti mi? Daha atayım mı? Bir dakika bir de şu hareketi yapacağım.
Yeter yeter.
Ha, şöyle mi?
Karıştır. Bırak, hiçbir şey toplamayacaksın sen. Şimdi hiç vaktin yok. Hadi. Hadi başla.
Ya Banu hiç güzel olmuyor.
Olacak olacak. Bu birazcık yansın. Aç şunun altını sonuna kadar. Ay, sevmem ben de böyle elektrikli ocak.
Bir önlük taksaydık ya.
Hmm, bir o eksikti. Çabuk çabuk.
Üstümüze başımıza. Bir taraftan toplayayım.
Açtı mı şunun altını?
Dur şunları kapatıyorum daha.
Tamam, ayçiçek yağı nerede biraz?
Yağlı oldu be.
Suyun nerede? Suyu da çıkar. Suyu da getir. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Bu ne sakinlik ya?
<laughs> Hop.
Sen böyle mi süreye karşı yarışıyorsun ya?
Ayçiçek mi zeytinyağı mı?
Ayçiçek yağı. Getir.
Zeytinyağı vereyim mi?
Olmaz, zeytinyağı ile tereyağı çok ağır olur ikisi beraber.
Ya ayçiçek çok ağır bir şey ya.
Hiç değil, tam tersi, o hafif olan.
Çabuk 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 çabuk. Ne yapayım?
Birazcık dök. Azıcık. Tamam. Pirinci getir. Bak şimdi.
Yıkadığımı mı? Yıkadığım olanı mı?
Yok, paketin geri kalanını dök. Bu yıkadığın kalsın ayrı. Hadi dök bakalım şimdi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay, ay. <laughs>
Kalk şimdi bak böyle çabuk çabuk. Al şunu eline.
Bir dakika. Bana rezil oldum.
Kız gel, iki buçuk dakika kaldı.
Oh çok güzel oldu. Baksana tane tane.
Karıştır. Çorba mı yapıyorsun? Ne karıştırıyorsun?
Bilmiyorum, sen karıştır dedin diye karıştırıyorum.
Allah Allah, tamam.
Dur. Ama kolaymış be pilav dediğin. Biz bunun siyahından yapalım.
Bitmedi daha, bitmedi. Tuzunu da çıkar. Çıkar çabuk, süren doluyor.
Ay burası çok dağıldı Banu ya.
Tamam, daha onları toplayacaksın. Bırak onları toplamayı ya. Bardağını al. Söylüyorum şimdi. Bir, bir bardak pirinç koydun.
Çıkarmıştık iki saat önce. Tamam.
Bir bardak pirince bir buçuk bardak soğuk su koyuyorsun. Koy bakalım.
Buzdolabından mı koyayım? Oda sıcaklığında.
Niye buzdolabı olsun? Koyarsın o zaman. Bir yarım bardak daha. Evet. Koy.
Oldu mu?
Oldu oldu, koy.
Tamam.
Tamam. Şimdi tuzun nerede? Karıştır. Karıştır şunu şöyle.
Bunu böyle böyle acele acele mi yapmamız gerek?
Kızım iki dakikan kaldı diyorum sana.
Ne kadar koyacağım bundan?
Oho!
Ne kadar?
Ay o da çok az. Ay o da çok.
E ne kadar? Sen bana silme mi dökme mi onu söyle.
Tamam bak bakayım. Hiç anlamam. Kaşıkla anlamam. Çay kaşığı ver.
Tepeleme mi yapacağız? Tepeleme.
Dağlama yapacağım. Dağlayacağım seni, yemin ediyorum yani tepeleme.
Ben de, de, ben de teperim ha.
Heh, tamam. Şimdi sen ne yaptın? Kaç çay kaşığı tuz koydun? İki çay kaşığı tuz.
Ben de bilmiyorum ne yaptığımı.
Söylemiyorum ben. İki çay kaşığı tuz koydun.
Sen böyle hızlı hızlı dedin, ben ne yaptığımı hatırlamıyorum.
Bak şimdi kaynadı suyu. Su kaynayınca artık altını kıs. Kıs bakayım sen şimdi bunu.
Kısayım.
Al e, fırın eldivenlerini al al al.
Ha, tamam. Ne yapayım?
Şey yap. Aç bakayım. Ay, açana kadar pilav oldu.
<laughs> Ay, ay eldivenlerimi giymek istiyorum. Bunlar ters oldu.
Yandı pilav. Vallahi elleme dedin, ellemiyorum bak. Yandı, yandı. Ne o öyle? O, o eldiven ne?
Banu önlüğümü de takmak istiyorum. <laughs>
Ay sen yapana kadar pilav gitti, bitti, bitti.
Ay, ay, sevgimi katacağım pilava.
Kızım açsana artık şunu.
<laughs> Bakalım ne olmuş pilavımıza.
Hiçbir şey olmamış.
Kızım.
Kızım sıfır aldın, kapattın, sen niye ocağı kapatıyorsun? İki dakikan kaldı.
Görmüyorum. Banucuğum görmüyorum. <laughs> Ay bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Gözlükle nasıl iş yapıyorlar ya?
Yavrum bu birle. Ya gözlük. Konumuzla ne alakası var güneş gözlüğünün ya?
Ya bilmiyorum, hep böyle meşhurlar öyle.
Sen bire... Ay, ay. Sen siyah bir pirinç istiyorsun değil mi yavrum?
Siyah istiyorum.
Ha istiyorsun.
O siyahtan istiyorum tane tane.
O zaman bak ne yapacaksın biliyor musun? Bunu bırakacaksın. Gideceksin içeriye. Televizyonu açacaksın. Bir de bir dizi açacaksın. Ayaklarını sereceksin böyle. Hiç buna bakmayacaksın. Sonra bir buçuk saat sonra gel bak. Sana simsiyah pirinç. Siyah pilav. Sen ya yanık kokusunu aldığında kalk koltuktan.
Kalk kol.
Hah.
Tencereme bir şey olmaz değil mi? Ay canım benim.
Böyle tencere cana geleceğini bana gelsin. Bak böyle fokur fokur küçük küçük kaynayacak. Bu en kısık ateşte olur. Bir tane örtü örteceğiz araya, kapağın arasına. Ben bu şefleri anladım ya. Ben döverim ben bunu. Yani az bile yapıyormuşsunuz vallahi billahi ya. Kamera karşısında. Çok zormuş, haklıymışsınız.
Çok.
O yüzden bağır çağır. Böyle bir dövesi falan geliyormuş insanın.
Ay ben yine yani ezildim şu an. Aa, ben küçücük. Ben neredeyim?
Kumsal, ben seni ezmiyorum.
Aa!
Ezmiyorum yavrum ben seni. Ama yani çok da biliyormuşsun gibi yani bir söylüyorum, söylediğimi dinlemiyorsun.
Tamam bulayım ben bir örtü bulup geleyim.
Beyazdan. Bunu mu örteceğim pilava?
Evet. <laughs>
Pilav tenceresi için mi bu?
Evet, bu pilav tenceresi için. Şöyle katlı da yanmasın.
Canım benim. Bu Ayşe kadın için olmasın?
Ay kırıldı.
Şöyle yap, arkadan bağla, yazlık bluz.
Ne vereyim ben sana?
Kızım tencere boyutunda bir şey vereceksin yani.
E havlu desene. Masa örtüsü diyorsun.
Ay gerçekten çok zor işmiş.
Allah Allah.
Biz bu mutfaktayızın yirmi sekizincisini otuz beşincisini falan çeker miyiz ya?
Ya Banu öyle bir şey bulamıyorum.
Öyle bir şey varsa ben önce bir terapiye gideyim. Tatil köyüne gideyim, bir kafa dinleyeyim ondan sonra.
Ne yapsak? Başörtüsü falan gibi bir şey de mi olur?
Oh Allah!
Kızım öyle bir şey yok ki.
Tabii canım, dünyada yok. Daha icat edilmedi kızım.
Aa, Nadire böyle içine kağıt havlu koy. Ay sen beni kandırıyorsun ya.
Olmaz kağıt havluyla.
Ben ailemden öyle gördüm.
Ailen seni öldürmek istiyor. Bu çocuk hiç olmadı, biz bunu öldür. Yeni bir tane yapalım deyip Deniz'i yapmışlar.
Bu böyle bir dakika. Şuradan havlu vereceğim sana.
Ay bebeğim bunlar işte.
E masa örtüsü, örtü dedin. Örtü dedin. <laughs> Battaniye getirmediğime şükret.
Bu suyunu çektiği zaman altını kapatacaksın. Örtünü araya.
Kaç saat sürecek? Bunun manası ne ki?
Demleniyor.
Hikaye bence hepsi. <laughs> Lafını bilgili bir hareket yapıyoruz şu an yani. Kızım oldu pilav.
Hmm, kaşıklar on numara, tencereler on numara, yemek yapmayı bilen yok. Neyleyim ben öyle sarayı.
<laughs> Ay! <laughs> Bir dakika Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Kıracak şimdi yerleri.
Ay saatler sürdü pilav. Oh ay.
Bence mutfaktayız demeyelim, hamamdayız diyelim.
Ya biz bir şey söyleyeceğim. Biz gerçekten yaptık. Yani bak.
Sen mutfak programlarındakiler gerçekten yapmıyor mu zannediyorsun?
Yapmıyorlar. Hep şöyle oluyor. Mesela altı tane havuç koyalım diyorlar. Hop orada kasenin içinde altı tane kesilmiş havuç geliyor.
Evet.
Biz de böyle pilav hazır niye gelmedi?
Armut piş ağzıma düş, hep hazır gelsin.
<laughs> Ay perişan oldum ayol.
O ben mi sen mi?
Vallahi oldum yani.
Sana ne oldu? Anlamadım.
Uğraştım, çalıştım.
Doğruyu söyle.
Türk gençliğiyim ben.
Hayatında ilk defa pilav yaptın değil mi?
<laughs> Banu bende pilav makinesi vardı. Allah Allah, ben böyle hiç uğraşmıyorum peçeteler mendiller. Herkes eline sağlık derdi, bilmezlerdi ki makine yaptı.
Demlensin.
Çok kötü bir görüntü bilmiyorum ama. Hiç hoşlanmadım. Bir tane bir şey yapacağım.
Yemek programlarında böyle yapıyorlar. Uf.
Bu biraz lapa gibi bir şey olmuş galiba.
Senin yüzünden, senden ötürü
Benden ötürü değil. Habire su koydurdun.
başında durmadın bir kere. Şap diye düştü tabağın içine.
Kokusu geliyor mu?
Kokusu geliyor gelmez mi?
Lütfen der misin?
Derim.
Çok bozuldum.
Çok bozuldum.
Çok boz, tekrar et arkamda. Şahane pilav yapabiliyormuşsun kumsal, pişmanım de.
Kumsal hakikaten pişmanım. Koştura koştura kaçtım. Ben şimdi öbür taraftayım. Yedim sen pilavdan. Herkes burada senin pilavı konuşuyor. Yiyen tahtalı köyü, yiyen tahtalı köyü.
Ay kızım çok güzel olmuş ama. Gel tadına bak.
Nereden biliyorsun?
Hmm. Hmm. Kat kut.
Gelen her misafire ver bundan.
Aa çok güzel olmuş bana. Katır kutur ediyor.
Öyle olmalı. Dişinin kovuğunda kalmalı.
Kat kut böyle dişlerimi kıracak. Vallahi çok güzel olmuş.
Vallahi ben yemeyeyim ya kumsal.
Ama çok güzel oldu.
Tokum ya çok.
Bak bak kokla sen o zaman.
Biraz zor aldım kokuyu ama kokuyor. Yani kokuyor orası kesin.
E malzeme bizim, pirinç bizim.
Gerçekten çok zor bir iş yaptım ben. Çünkü bilmediğim bir mutfakta ve sana pilav yapmayı öğrettim.
Bana, Banu.
Sana öğretmek zaten ayrı bir olay. Bir de sizin mutfakta. Ve de o sizin mutfakta senin mutfak değil. Sen bayağı Parisyen, Fransız arkadaşın evini mi kiraladın? Bir günlüğüne oturabilir miyim mi dedin? Nerede o, neyin olduğunu bilmiyorsun. Nasıl bir kadınlık, efendime söyleyeyim.
Ya pilav yediğim için şu an cevap veremiyorum.
Evet Vedat.
Ama bir yutayım, yırtarım o ağzı. <laughs>